Merhaba arkadaşlar. Daha önceki dersimizde de söylemiştik. Bir sonraki dersimizde atomun kuantum modeli ile ilgili kuralları işleyeceğimizi. Hemen başlayalım. İlk kuralımız Klechkowski kuralı. İsmi biraz değişik. Namı değer diğer bir ifadeyle N artı L kuralı. Şimdi bu kurala göre her bir orbitalin enerjisini N artı L değerine göre hesaplayabiliyoruz. Ne demiştik? Her bir orbitalin enerjisini. Ve bu şekilde orbitallerin enerjilerini karşılaştırabiliyoruz. N artı L değerlerine bakıyoruz. İşte 1s orbitali, N bize baş kuantum sayısını veriyordu. Yörüngeyi, enerji düzeyini, enerji katmanını veriyordu. L ise bize açısal momentum kuantum sayısını veriyordu. L'nin S değeri sıfırdı. S'nin L değeri sıfırdı. P'nin L değeri 1'di. D'nin L değeri 2 idi. F'nin L değeri ise 3'tü. Ve bu değerlere göre bir S orbitali 1 artı 0'dan 1'e eşittir arkadaşlar. 2S 2 artı 0'dan 2, 2P 3 artı 0'dan 3, 3P 3 artı 0'dan 3, 3P 3 artı 1'den 4, 4S 4 artı 0'dan 4 ve bu şekilde devam etmektedir. Burada görüldüğü gibi N artı L değerleri birbirine eşit olan orbitaller var. Ne demiştik? N artı L değeri enerjilerini veriyordu. Burada neye bakacağız? Hangisinin enerjisi daha büyük? Neye göre karar vereceğiz? Yörüngeye bakıyoruz. Enerjileri eşit ise yörüngesi büyük olanın enerjisi daha büyüktür. Burada olduğu gibi enerji düzeyleri eşit. Kimin yörüngesi daha büyük? 4S'in. Ne diyoruz? 4S. Çok güzel yazdığımı biliyorum. 4S büyüktür 3P. Hatta mükemmel yazıyorum arkadaşlar. <laughs> Ve devam edelim sevgili gençler.
Bir örnek çözelim. Örnekte bizden istenen bu orbitalleri enerji değerlerine göre sıralamamız. 4D, 3F, 5P, 6S orbitalleri. Şimdi bu orbitallerin 4D'den başlıyoruz. N artı L değerlerine göre tabii ki hesaplıyoruz. Mükemmel yazımla N artı L'yi de yazıyorum. 4D, 4 artı 2'den 6, 3F, 3 artı 3'ten 6, 5P, 5 artı 1'den 6, 6S, 6 artı 0'dan 6. Gördüğümüz gibi hepsinin N artı L değerlerini aynı bulduk. Sıralarken neye bakacağız dedik? Yörünge sayısına bakacağız dedik. En büyük yörünge 6S'e ait. O yüzden 6S en büyüktür diyoruz. Ondan sonra 5P, 5P'den sonra 4D, 4D'den sonra 3F orbitali şeklinde sıralanmaktadır. Ve gelelim bir diğer kuralımıza. Aufbau kuralı. Şimdi bu kurala göre elektronlar düşük enerjili orbitalden daha yüksek enerjili orbitale doğru yerleşir. Daha önceki dersimizde orbital dizilimini söylemiştik. Hatta buna bir şifre dile getirmiştim. S, say, say, para, say, para, say, dede, para, say şeklinde. Oradaki orbital dizilimimiz bu kurala göre sıralanmıştır arkadaşlar. Önce düşük enerjili orbital, ondan sonra yüksek enerjili orbital. Gelelim bir sonraki kuralımıza. Bu kuralımız Hund kuralı arkadaşlar. Bu kurala göre eş enerjili orbitallerimiz var bizim. Kim bunlar? P, D ve F. S yok çünkü S'in her yörüngede sadece bir tane elektronu var. Eş enerjili diyebilmem için her birinin birden fazla orbitalinin bulunması gerekiyor. Hatırlarsak P'nin 3 orbitali vardı, D'nin 5 orbitali vardı, F'nin de 7 tane orbitali vardı. Eş enerjili orbitaller olduğu için bu orbitallere elektronlar yerleşirken önce teker teker, daha sonra ikiye tamamlanacak şekilde yerleştirilir. Örnek verelim. Şimdi N burada yörünge sayısıydı. Herhangi bir yörünge sayısı, tabii ki herhangi diyemeyiz çünkü D 3. yörüngeden başlar arkadaşlar. Minimum 3 olabilir N. D orbitalinin 6 elektronu olması durumunda bu 6 elektron sahip olduğu 5 tane orbitale nasıl yerleşir? Önce teker teker yerleşir arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Ve bir tane daha elektronumuz var. O elektronu da şöyle dikkat çekecek bir renk seçelim. Bir sonraki elektronu da bu 5 tane yarı dolu orbitalden istediğimize ikiye tamamlayabiliriz. Bu birinci de olabilir, ikinci de olabilir, üçüncü de olabilir, dördüncü de olabilir, beşinci de olabilir arkadaşlar. Hangi orbitali ikiye tamamladığımızın bir önemi yok. Ama burada önemli olan bir nokta var. Buna dikkat ediyoruz. Orbitallere ilk etapta elektronlar yerleştirilirken aynı yönde yerleştirilir. Bir tanesi zıt yönlü yerleştirilirse o dizilim Hund kuralına uymaz. Devam edelim. Bir sonraki kuralımız da Pauli dışlama ilkesi. Bu kural spin kuantum sayısıyla da bağlantılı. Bu kurala göre elektronlar orbitallere zıt spinli olarak yerleşir. Zıt spinli derken ya yukarı aşağı yönlü ya da sağa sola doğrudur. Eğer bizim spinimiz aşağı yönlüyse bunun spini eksi 1 bölü 2 idi. Yukarı yönlüyse bunun spini artı 1 bölü 2 idi. Tabii ki Pauli kuralına göre ne olması gerekiyor arkadaşlar? Bizim orbitalimiz, şöyle iki tane orbital çizelim ve bunlara elektronları yerleştirirken az önce söylediğimiz gibi zıt spinli olmalı, yukarı aşağı yönlü ya da biri sağa biri de sola olmalıdır gençler. Dersimiz burada şimdilik sona erdi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın sevgili gençler. Lütfen konu tekrarlarınızı yapalım. Bir sonraki videomuzu da kaçırmayalım. Kendinize iyi bakın.